Tütün Alkol Daire Başkanlığı'ndan Tarım Bakanlığımıza bağlı gerekli izini almak suretiyle özel izin, özellikle bu Covid-19 sürecinde hem ekonomik olarak maliyetini düşürmek hem de katkıda bulunmak amacıyla bir çalışma yaptı arkadaşlarımız. KASKİ'miz şu anda alkol bazlı el dezenfektan olarak bu solüsyonu üretmiş bulunuyorlar. Hastanelerimize destek oluyoruz. Kamu alanlarında yoğun olan yerlerde kendi imkanlarımızla oluşturduğumuz düzenekle de kullanılması için her türlü fırsatı sağlıyoruz.